Evet, gün sonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez emtia piyasalarındaki fiyatlamalara bakalım. Altın tarafında sıfır nokta yirmi beşlik primle bin sekiz yüz elli dokuz dolardan işlem görürken gümüş tarafında da yine yüzde ikilik bir artış söz konusu. Petrol tarafında ise bugün birazcık daha sınırlı hareketler söz konusuydu. Petrol tarafında özellikle şu anda Brent petrole baktığımızda elli dolar bandının üzerinde tutunmaya çalışırken ham petrolde de yine kırk yedi dolar seviyelerinden işlem gördüğünü hatırlatmış olalım. Gidişat nereye gidiyor? Özellikle altındaki yükselişin devamı ne yönde olacak? Bununla alakalı da yine emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'le konuşuyor olacağız. Selamlar Zafer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, öncelikli olarak evet altın onsla başlamak istiyorum. Geçen hafta baktığımız süreçte bin sekiz yüz yetmiş beş direncini görmüştük. Altın onsta aşı haberleriyle birlikte bir, birazcık daha bir miktar geri çekilme söz konusu olmuştu. Bununla birlikte karantinaların tekrar başlaması, önlemlerin sıkılaştırması, Avrupa'da artan kapanmalar derken altında bir miktar daha yükseliş söz konusu. Devamını bekler miyiz? Dikkat edeceğimiz seviyeler hangi seviyeler?
Yeni yılın öncesinde e, dalgalanmanın yüksek olacağı belliydi zaten. Çünkü e, son iki hafta çok fazla piyasaların e, işlem yapılmayacağı, işlem hacminin bir miktar daha düşecek, düşecek olması bekleniyordu zaten. O yüzden geçen hafta ve bu hafta hareketli bir piyasa olacağı beklentisi zaten vardı ki bunun fiyatlamalara da yansıdığını görüyoruz. Özellikle teşvik paketi haberleri etkili oluyor son dönemde ons altın üzerinde. Hem Avrupa Merkez Bankası'nın tahvil alımlarına devam, devam kararını açıklaması ve miktarını arttırması. Diğer taraftan Amerika'da yeni teşvik paketinin açıklanacağı beklentisi ons altında bir miktar toparlanmaya yol açmıştı. Sonrasında e, tabii ki e, kar-, karantina kararları bir miktar daha e, yatay piyasaya dönmüş durumda şu anda. Özellikle bin sekiz yüz elli dokuz seviyesinin bin sekiz yüz altmış seviyesinin üzerinde kalmakta zorlanıyor ons altın. Bu seviyenin üzerine geçemiyor. E, o yüzden de bu seviyeye dikkat etmesi lazım yatırımcıların. Bugün her ne kadar yükselişle açmış olsa bile teşvik paketi haberleriyle beraber gene burada kalıcı olamadı. Bu seviyeye geçilmeden de ons altında açıkçası yukarı yönlü bir trendin başlaması çok fazla beklenmemesi lazım ki ben hala yeni yıl öncesinde bu yukarı trendi, yani bin sekiz yüz altmış seviyesi üzerinde kalıcı olmasını çok fazla beklemiyorum. Pozisyon kapamalar çok fazla oluyor. Yeni yıla yönelik yeni pozisyon ayarlamaları çok fazla oluyor. Bu hafta, önümüzdeki hafta, bu hafta çok fazla olacaktır bu. Bu da piyasada bir miktar daha gün içerisinde dalgalanmalara yol açabilir. Ani yukarı sert veya aşağı hareketlere yol açabilir. Ama genel olarak yatay bir piyasa çok daha makul gözüküyor şu anda ons altın için.
Peki iki bin yirmi bire dönmek istiyorum. Şimdi iki bin yirmiyi kapatırken iki bin yirminin aslında parlak yatırım aracı olan altında iki bin yirmi birde aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Çünkü iki bin yirmi bir yılının ana teması aslında büyüme olacak. Yani bu aşının etkinliği ön plana geçerse özellikle ikinci çeyrekten itibaren de V tipi toparlamanın da beklendiği bir yıl olacak gibi duruyor. Şimdi hal böyle olunca iki bin yirmideki o parlaklığını iki bin yirmi bire taşır mıyız? Bir tarafta çünkü sıfır faiz oranlarıyla birlikte, yani küresel bankacılıkta düşük faiz ortamı, genişlemeci adımların devamı ama bununla beraber de risklerin bir miktar daha bertaraf olduğu bir yıl olacak. Ne dersiniz?
Zaten baktığımız zaman Ağustos ayından bu yana ons altın üzerinde bu riskten kaçınma fiyatlamasının bir miktar azaldığını görüyoruz. Yani ons altına riskten kaçınma amaçlı gelen e, yatırımların, para girişinin yavaş yavaş ons altından çıktığını görüyoruz. Artık reel olarak yüksek likidite düşük faiz kaynaklı e, para akışının e, ons altın üzerinde kaldığını söyleyebiliriz. Önümüzdeki sene için ne olacak? Yani buradaki parametrelere baktığımız zaman bir, yüksek likidite devam ediyor. İki, düşük faiz ortamı devam edecek ki bu sadece iki bin yirmi bir değil, belki iki bin yirmi ikide de devam edecek. Döviz endeksinin düşük kalacağı beklentisi var. Evet, belki daha fazla aşağıya gitmeyebilir ki piyasanın genel beklentisi döviz dolar endeksinin aşağıya doğru gideceği beklentisi. Dolar endeksi yatay kalsa bile bu seviyelerde kalacağı beklentisi var. Diğer taraftan teşvik paketi haber teşvik paketlerinin geleceği de e, beklentisi de devam ediyor ki bunu zaten Avrupa Merkez Bankası, e, Fed de, Amerika Merkez Bankası Fed de e, piyasaları destekleyeceklerini zaten söylüyorlar ki bunu ya açıkladıkları teşvik paketleriyle de gösterdiler. Bu ortamda baktığımız zaman geriye bir tek değişken kalıyor ons altın üzerinde, enflasyon. Şimdi siz de biraz önce bahsettiğiniz büyüme beklentisi, büyüme yaşanacağı beklentisi. Piyasada çok fazla yüksek likidite artı büyüme de bir araya gelince ki yani beklentiler önümüzdeki sene için küresel anlamda yüzde dört buçuk üzerinde bir büyüme bekleniyor ki bu gerçekten de çok yüksek bir rakam. Uzun zamandan beri bu kadar yüksek bir büyüme beklenmemiş. Tabii bunun pandemiden çıkışın da etkisi olacak ama böyle bir büyümeyle beraber enflasyonda tekrar bir yukarı yönlü artış olması bana göre kaçınılmaz. Böyle bir konjektüre baktığınız zaman bu konjektür içerisinde ons altının ben değerlenmeme ihtimalinin, aşağı doğru gitme ihtimalinin çok düşük olduğunu düşünüyorum ki zaten Ağustos ayından beri geri çekilmeyle beraber ons altın bin yedi yüz doksan iki seviyesini görmesiyle bence orta uzun vade güzel destek seviyelerine geldi. Buradan önümüzdeki sene için bence yükselen trend için hazırlık yapıyor ki zaten yükselen trendin bu dönem içerisinde hala kırılmadığını, hala devam ettiğini, bin yedi yüz doksan iki bin yedi yüz bandının uzun, orta ve uzun vadeli destek için, trend için önemli olduğunu söylemenin de fayda var.
Gram için ne dersiniz? Çünkü bir tarafta kur bacağı da var aslında gramın. Yani ons altından desteklenirken bir tarafta Döviz tarafından da destekleniyor, dolar tarafından. Hal böyle olunca bugün mesela para ve işte kur politikasını karşıladık ve dolayısıyla birazcık daha orada sıkılaştırıcı adımlar ve kurun aşağı yöne doğru gitmesiyle birlikte gram altındaki bekleyişinizi de merak ediyorum. Beklentiniz nedir burada? Bir geri çekilme söz konusu olacak mıdır?
Yani burada e, sizin de belirttiğiniz gibi hem dolar kurunu hem de ons altını dikkate almak lazım ama e, gram altın tarafında bakacak olursak bugünkü yapılan açıklamalar e, önemliydi. Daha sonrasında yani piyasayla inatlaşılmayan, piyasayla beraber, piyasa beklentileriyle beraber hareket eden e, son Merkez Bankası toplantısıyla birlikte, Para Piyasası Kurulu e, toplantısıyla birlikte genel olarak bir iyimserlik mevcut ve olumlu bir beklenti mevcut. Açıklanacak, yeni açıklanacak faiz kararı da piyasa beklentileriyle paralel olursa e, dolar T L kurunda e, bir miktar geri çekilme yaşanabilir. Bu da e, gram altında geri çekilmeleri yol açabilir.
Evet.
Ama genel olarak baktığımız zaman dört yüz kırk dört yüz elli seviyesinin gram altın için orta ve uzun vade iyi alım seviyesi olduğunu düşünüyorum ben ki gelecek sene için hem ons altının yukarı gideceği beklentisi hem de dö-, döviz endeksinin düşük kalacağı beklentisiyle dolar endeksinin de do-, dolar T L kurunun da bir miktar daha ben yatay kalacağını düşünüyorum. Bu anlamda yukarı yönlü seyir e, e, gram altında da olacaktır. dört yüz kırk dört yüz elli seviyeleri bence orta ve uzun vade için gene yatırımcılar için bir fırsat yaratıyor.
Ee, şimdi Zafer Bey, özellikle aslında reklama gideceğim ama diğer emtia yatırım araçlarından ne bekliyorsunuz? Şöyle çok kısa bir cümle içerisinde alabilirsem bakır, platin, e, gümüş, buralarda da V tip toparlanma gelecekse.
Hemen şöyle söyleyeyim. Platin öne çıkan emtialardan bir tanesi olacaktır. Çünkü uzun senelerden sonra üretim açığı oluştu platinde. Bu da geçtiğimiz ay içerisinde açıklandı. Üretim tahminlerinde bir miktar düşüş var. Bu da üretim açığına yol açıyor. Platinde önümüzdeki dönem yukarı yönlü bir trend oluşacaktır. Keza paladyumda aynı şekilde senelerden beri devam eden bir üretim açığı var. Orta ve uzun vadeli trend, hatta kısa vadeli trend de yukarı yönlü devam etmekte burada.
Evet.
Bakır, alüminyum gibi, demir cevheri gibi emtialarda ise, demir çelik fiyatlarında ise Çin kaynaklı alımlar nedeniyle çok güçlü talep var.
Evet.
Bu da fiyatlamaları yukarı doğru çekiyor. Pandemi krizi öncesi seviyelere geldik. Burada da fiyatlamalar taleple beraber güçlü kalmaya devam edecek.
Zafer Ergezen aktarmış olduğunuz değerli görüşler için teşekkür edelim diyelim. Efendim kısa bir ara, aranın ardından kaldığımız yerden tekrardan devam ediyor olacağız.